Asel bak ne aldım ben sana al bakalım mutlu oldun mu ha aa neler varmış hadi bakalım bak içinde neler varmış bak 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 o Hii, neler varmış Asel hadi göster bakalım aa o ne göster bu neymiş evet bu yumurtaymış başka ne varmış göster. O neymiş? Çikolataymış. Başka ne varmış? Göster. Evet. Bu neymiş? Şekermiş böyle. Ozmo'nun çikolatalı şekeri. Peki o neymiş? Aaa! Korneti dondurması mıymış? Çikolatalı dondurmasıymış. Başka ne varmış? Başka? Bu da aynısı. Kornetiymiş. Şöyle çocuklar. Başka? Evet. Aaa! Aa. Ne yapıyorsun o sen? Kim arıyorsun? Kedi gel. Kediyi mi arıyorsun? Niye? Niye kedi arıyorsun? Anne, senin aa, aa, hepsini kediye mi vereceksin? Hayır, gelmesin kedi. Hayır, arama sakın sakın. Aa, aa arada bak bak bak. <laughs> Aramış ya, inanmıyorum. Şimdi karton kedi gelecek. Sakın. Hadi kapat kapat gelmedi. Kapat. Aa, inanmıyorum ya aradı. Karton kediyi aradı ya niye arıyorsun şimdi gelir. Aa, kedi geldi. İnanmıyorum. Asel kedi geldi. Hepsini yiyecek. İnanmıyorum. <laughs> git git kedi. Ay korktum. Git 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 git. Karton kedi gel. Git git kedi git git. Git hayır yeme yeme git git. Asel hepsini yiyecek ya sen niye aradın? <laughs> git, git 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 Aa hepsini alıyor. İnanmıyorum ama. Aa Asel. Git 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 kedi git git. Aa, yedi hepsini. İnanmıyorum. Karton çiğ hepsini yiyor. Hepsini aldı Asel'den. İnanmıyorum. Asel. Hayır. Git git git. Hepsini yiyecekmiş Asel. <laughs> git. Aa, kediye bak söylüyor. Hepsini yiyecek Asel. Çok korkuyorum. Aa. Git git git. Ay sel gel hepsini al. Al kaçalım al. Ay, al al kaçalım. Ay. Aa bak. Kediye bak. Kedi bizi hepsini ısıracak. Koş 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 koş. Gel saklanalım. Ay. Kedi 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 kedi. Gelmesin. Koş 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 koş. Sakla sakla. Hi, odamıza saklayalım hadi gel. Hadi gel. Bunu mu aldı? lan kediden? Hii, arkadaşlar kedi elimizdeki bütün oyun, bütün abur cuburları aldı hepsini. Sadece bunu kurtarabildik ya biz. Dimase hadi gel otur da ye bakalım. Hadi gel otur ye. Hadi gel gel şuraya gel. Gel masa da gel otur ye. Gel masa da otur ye gel. Hadi gel masa da gel. Gel otur da ye gel. Hadi geç masaya. Aa, kedi hepsini aldı arkadaşlar. inanmıyorum ya. Elim sen niye arıyorsun kediyi telefonla? Hadi gel otu bir tane şunu kurtarabildik. Aa, şöyle boncuklu yoğurdu kurtarabildik arkadaşlar. Sadece onu kurtardık. Hadi çık otu da ye. Gel gel. Yine gelir bak sen kedi ayıp duruyorsun ama o gelir elindeki hepsini alır yer. Tamam mı? Hadi gel otu da ye gel. Evet. Hadi gel otur da ye gel. Gel hadi gel. Sadece yoğurdu kurtarabildik biz. Hadi bakalım boncuklu şöyle yoğurdunu. Hadi ye bakalım. Aa şunu da açamadık arkadaşlar ya. Dur bir açalım. Neden ye de. al kaşığını bu da boncukları. Hadi dökerim boncuklar içinde. Bu patlayan boncuklar mı acaba sen? Öyle mi? Patlayan boncuklar mı? Hadi gel şunu şöyle soyalım be. Aa sen kediyi niye arıyorsun ya? Hadi tamam boncuklar içine atıyor musun? Atmıyor musun? Atmıyorsun, tamam atma o zaman Onlar öyle yersin, değil mi sen? <laughs> tamam, hadi bay bay, bay bay arkadaşlar.